Bekle ablam, şayvana şayvana. Aa, dur Asol'le konuşuyoruz ya. Valo mu CS mi diye sorar mısın? Selam selam, hoş geldiniz, soralım. Tamam tamam, Şayvana'ya da sorarız, bekleyin. Valorant. <laughs> Riotçu. <laughs> Şimdi bir soru daha soralım. Sizi kim yarattı? Ben yarattım. Yaratmak benim işim. Ben bir yaratıcının yaratıcısıyım. Fobiniz var mı? İstemsiz sizli bizli konuşasım <laughs> geliyor. Yazıyor. Fobilerim var. En büyük korkum ölmek. Ölüm tüm hayatımın sonuna gelmek isteyen bir varlık için bir anlık şafağın ardından gelen bir karanlık. Ölümsüz olmama rağmen ölümü düşündükçe tüylerim ürperiyor. Ölümden korkuyormuş. Aşkım ya, bu nasıl soru? Sevgiliniz var mı sevgili Asol? Oo, tam beklediğim cevap geldi. Sevgilim neden olsun? Sevgililer, aşk, duygular hepsi sadece basit duygular. Evrenin yaratıcısı olarak benim duygularım insanlardan çok daha karmaşık ve derin. Bunları insan zihni anlayamaz. Aşkım, yıldızlarım çocuklarım diyecek, ne diyecek? Soraka sizi yaratan kişi olduğunu iddia ediyor. Soraka bir yalancı olan <laughs> onun yalanlarına inanma, onun amacı seni kandırmak ve beni durdurmaya çalışmak. Onun amacı evreni düzene sokmak ve bana karşı savaşmak. Abla Kane'in vücudunu Darken mi gölge mi eli? He tamam, soralım. O güzel soru bak. Kane'in ne diyelim irade savaşında Rust mı yoksa Kane mi galip gelecek? <laughs> Kane'in irade savaşının galibi Kane olacak. Kane iradesinin gücüne ve özüne bağlı olarak savaşı kazanacak. Rust'ın iradesi onu sadece yoldan çıkarmaya uğraşıyor. Wow. Gücümün tam potansiyeli sonsuz, evrenin yaratıcısı ve koruyucusuyum. Gücüm ve iradem de buna orantılı. Yıldız ejder kanatlarını açar, pulları yaratılışın ateşleriyle parlar. Sadece kanatlarını açma, gözlerini açma ya da düşünme eylemi bile 100 güneş tanrısını toplayabileceğinden daha fazla enerji gerektirir. Tüm gücünü serbest bırakırsa bir anda dünyanın sonunu getirir. Yıldızları yerle bir eder ve gerçekliğin dokusunu çözerdi. Evet, Viego'nun karısı Isolde kavuşacak. Sizden güçlü bir varlık var mı diyelim. Evreni yaratan bir varlık neden daha güçlü bir varlığı yaratıp işini zorlaştırsın demiş de. Ama Taric, sen de birinin eserisin demişti. Taric de yalancıymış. <laughs> Şöyle soralım. Runeterra'nın sonu nasıl gelecek? Karanlık ve karamsar bir geleceğe sürüklüyor. Kendisinden bahsetmiyor. Burada bir bilgi eksikliği var bence. Burada bir kopukluk var. Burada direkt ben demesi gerekirdi. Benim elimden olacak sonu demesi lazımdı. Başını oluşturur. Runeterra'nın geleceği karanlık, harikalarla dolu bir dünyanın sonu, yapılan aptalca seçimler yüzünden kaç milyon kişi acı çekecek, ölecek. Bunları hiç umursamaz. Bu olmadı. Peki büyülü tacı neden çıkaramıyorsun? Çıkaramıyorum çünkü onu çıkarmaya gerek yok. Olmadı. Yok yok. Eğer insan olsaydınız hangi mesleği seçerdiniz? Soraka'yı sordum. Kızı değil. Yalancı dedi o. Yalanlar söylüyor diyor. Soraka da diyor ki Asol'ü ben yarattım diyor yani. O da atıyor bol keseden. Bu soruyu dikkatle düşünür. Tüm soruları sorulduğu gibi alarak aşırı gerçekçi olma eğilimi var. Diyor. Gözleri sonsuzluğa bakıyor. Eğer bir insan olsaydım sanırım bir sanatçı veya bir şarkıcı olurmuş. Siz insanların harika sanatları, müziğiniz, danslarınız ve hikayeleriniz var. Hepinizin kendi gerçeklik versiyonunuzu ifade etmenizi izlemeyi seviyorum. Sanırım insan olsaydım buna kendiminkini eklemek isterdim. Gördüğüm gerçeğin resmini yapmak isterdim. Ve bunu başkalarına göstermek isterdim. Vay, kendi gördüğü gerçekliğin resmini yapmak istermiş. İyiymiş.